Başlamıyoruz. Turul. Milyonların dinlediği, milyonların oynadığı Ankara'nın Bağları türküsünü yazan, ilk okuyan Seyit Çevik'le beraberiz.
Çevik. Evet.
Şimdi bize o türkünün orijinalini okuyacak.
Oldu. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, yürekten acı kaldı. Ben sevdim eller aldı, yürekten acı kaldı. Ben sevdim eller aldı, yürekten acı kaldı. Astardan urganım var da yün basma yorganım var. Astardan urganım var da yün basma yorganım var. O yar senin derlerse o koyun kurbanım var. O yar senin derlerse o koyun kurbanım var. O yar senin derlerse o koyun kurbanım var.
Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldım yarın elinden, boynumu büke koydum. Aldım yarın elinden, boynumu büke koydum. Aldım yarın elinden, boynumu büke koydum.
Seyit abi şu anda yaş kaç?
Vallahi otuz sekiz doğumluyum, yetmiş yetmiş beş var.
yetmiş beşe vardın, merdiven dayadın.
Hemen hemen he.
Ee, Allah sana uzun ömürler versin. Bir şey soracağım.
Cümlemize.
Şimdi bu türkülerin orijinali biliyorsun.
Eyvallah.
yetmiş yıldır çalıp söylüyor. Türkünün orijinalini değiştiriverirlerse kızıyor mu? Bazı sanatçılar yeni yetmeler.
Ya şimdi Kemal Sunal diyor ki ne, hiç diyor hakim bey diyor, kuru fasulye bandın mı diyor, baş gelemedi de.
Evet.
E tadı orada zaten.
Evet.
E, bir, bir daha çatalla yemeğine, eski bir yemeğin arasında fark var.
Fark var.
Fark var.
Var. Şimdi e, bir sanatçı saz, cura, keman çalarken oyuncu, söz, saz bir yere gitmeli. Ayrı ayrı yere giderse iş karışıyor değil mi?
Toplama iyi değil.
İyi değil. Bir yere geçecek.
Eh, toplama.
Peki sizin söylediğiniz, sizin yaptığınız türküleri Hacı Taşan'ın, Muammer Ertaş'ın, Neşet Ertaş'ın türkülerini şöyle sulandıranlar oluyor. Bazı yeni yetmeler oluyor.
Bir denilmiyor.
Cıllık cıbırık. Ee, onlara kızıyor mu?
Kızar, tabii kızarım.
Kızıyorsunuz değil mi?
Kızarım.
Evet. Ee, Muammer Ertaş'ın, Neşet Ertaş'ın, e, Seyit Çevik'in, e, Hacı Taşan'ın türkülerini söyleyenler onları söyleyenler gibi söylesin. Öyle değil mi? Bir, evet.
Tatlı olur.
Burada eski ustalardan kimler var?
Eski ustalarda bana <laughs> ben de baş herhalde kalmadı.
Evet. Ee, burada başka e, eski ustalardan azaldı galiba değil mi?
Hiç yok. Yeni, yeniler, yeniler.
Evet.
Artık gözler ala görüyor.
He,
Ee, ihtiyarın çaresi yok.
hiç çaresi yok.
Yok.
Bazı derler ki ya Cenab-ı Allah ben on beş yaşında içtim şuna bak işte hata ediyor.
Şimdi, şimdi bizim Torosların tek yöresi bir türküsü var. Diyor ki işte kahpe gençlik geldi geçti yel gibi diyor.
Eyvallah.
Bazen şöyle oturup da ulan kahpe gençlik geldi geçti yel gibi diyor mu?
Bazen oluyor bir hırsa geliyor, tabi deliliyor.
Diyorum değil mi?
İçeri gir de bir bak aleme.
Vay be. Yalnız be sen.
Heh.
Kimin kimsen yok mu?
Var, benim hanım var da yani demek istediğim yaşantımı.
Eh. Evet.
Yaşantımı.
Allah sana uzun ömür versin.
Cümlemize, cümlemize.
Ee, türkülerin yaşasın.
Çok şükür, buna şükür.
Çok sağ ol.
Bırakmam yakasını. Aptal ağzını bırakmam.
Ölünce kadar
Hiç tevbesi kimseye de vermem.
öyle mi?
Tabii.
Ölünce kadar söyleyecek.
Ölünceye kadar.
Evet.